Oğlum. Canım. Canım.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Ağlıyor mu bir bak.
Yo, ağlamıyor. Niye ağlasın ki?
Memlekete kız vermesinler.
Esma. Kına yakılırken ağlamayan gelin de görmedik demeyiz.
Çok mutlu börülcesi, niye ağlasın ki?
Alizeciğim, biraz ağlasan mı artık?
Niye ağlayacağım ya? Zorla mı evlendiriliyorum?
Gelinliğin şanındandır. Hem ağlayacaksın hem gideceksin.
Ben gülerek gideceğim. Hı.
Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi
Kız bak hala ağlamıyor. Ağlasana kızım, kınayı yakamayacağız.
Ya ağlamayacağım. En mutlu günümde neden ağlayayım ki?
İyi. Hadi sen istedin bakalım, göreceğiz. Dur! Esma'cığım patlat bir kına türküsü de bakalım gelinimiz ağlıyor mu, ağlamıyor mu?
Kınayı getir aney, kınayı getir aney, parmağın batır aney, parmağın batır aney. Bu gece misafirem, bu gece misafirem, koynunda yatır aney, koynunda yatır aney.
Alize.
Babaanne. Hadi gel yakalım kınamızı. Bak gelinimiz çok ağlıyor.
Aa! Güzel gelinimi kim ağlattı?
Kim ağlatıyor benim gelinimi? Çekilin bakayım, çekilin bakayım. Kızım niye ağlıyorsun kızım? Kim ağlattı seni? Niye ağlattın kızımı?
Dede bir dur Allah aşkına, biz ağlattık. Kınayı yakmak için.
Ya ondan evvelki gelini de ağlattınız. Kaçtı gitti, 15 sene sonra geldi.
Dede rezil ediyorsun.
Hayri amcacığım, gel gidelim. Onları yaksınlar kınaları.
Ama şimdi bu durup dururken niye Olmaz ki bu çocuk kız burada evleniyor.
Gel benim masama gel. gel,
Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Gelinin eli açılmıyor.
Gelinin eli açılmıyor.
Gelinin eli açılmıyor.
Kapat elini, açma.
Niye ya? O zaman kınayı nasıl yakacaklar?
Sen kapat. Ben zamanı gelince sana aç diyeceğim.
Gelinin eli hala açılmıyor.
Aa, gelinin eli hala açılmıyor.
Açma, açma.
Hadi bakalım.
Al bakalım gelincik.
Ay Serap beceremedim, koş.
Dur babaanne ver.
Serap sen gel.
Tamam dur babaanne.
Allah mutlu etsin. Bir yastıkta sizleri kocatsın.
Amin babaannem, amin.
Berhudar ol kızım.
Sabahtan kalktığımda ezan sesi var. Ezanda sesi değil yavrum, burçak yası var. Ezanda sesi değil yavrum, burçak yası var. Bakın şu deyusun kaç tarlası var. Aman da kızlar ne zor imiş burçak yolması. Burçak tarlasında yar yar gelin olması. Eğdir nefesini yavrum kalkar gidelim. Evini başına yar yar yıkar da gidelim. Eğdir nefesini yavrum kalkar gidelim. Evini başına yar yar yıkar da gidelim. Elimi salladım, değdi dikene, inkisar eyledim yar yar burçak ekene. İnkisar eyledim yar yar burçak ekene. İlahi kaynana ömrün tükene, aman da kızlar ne zor imiş burçak yolması. Burçak tarlasında yar yar gelin olması. Eğdir nefesini yavrum kalkar gidelim. Evini başına yar yar yıkar da gidelim. Eğdir nefesini yavrum kalkar gidelim. Evini başına yar yar yıkar da gidelim.
Ya Serkan inanamıyorum ya. Bütün duyguları aynı anda yaşadım resmen. Hem üzüldüm hem de dünyanın en mutlu insanıydım.
Öyledir bizim gelenek ve göreneklerimiz. Boşuna değil yani.
Başta niye ağlayayım ki dedim ama sonradan insan hem geride bıraktıklarını ağlıyormuş hem de mutluluktan.
Biz ikinci olanı tercih edelim.
Yani bu pek romantik değil ama bu sabaha kadar kalacak mı elimde?
Yok ya, bitince çıkartırsın. Oo Kabas kardeş, nerelerdesin sen? Gözümüz yollarda kaldı.
Yengem, göster bakayım bana kimi sevmiyorsun. Hemen yok edeyim hesabı. Aa, ama bak benim sihrim tek gidiştir. Dönüş yok.
Bahattin, bak sakın bir olay çıkartayım deme kardeşim. Zaten senin yüzünden kınayı yapamıyordum.
Nurettin abim beyle konuştuk. Onun saatini kaybedeceğim. Ama merak edecek bir şey yok. Zaten sevmediği bir saatmiş. Okeyiz yani.
Ne oldu Serkan?
Ne oldu kanka?
Bir şey olmadı. Ha?
Kadir sen ne diyorsun Allah'ını seversen? Çocukların kınasını yaktık, düğünleri olacak. Her şeyi mahvedeceksin, yapma. Kadir, Kadir!
Ne oluyor Nurettin amca?
Baban geliyor, her şeyi mahvedecek.
Nasıl ya, neden?
Bak Serkan oğlum, ben sana anlatmadım. Türkan Hanım'ı bulup sakladım diye babam bana çok öfkelendi. Sakın bu işe bulaşma diye beni uyarmıştı.
Sen ne diyorsun Nurettin amca?
Eğer anlaşmayı bozarsan ben de bozarım, Alize'ye her şeyi anlatırım dedi. Bak Serkan, eğer böyle bir şey olursa ben Alize'yi sonsuza kadar kaybederim.
Baba.
Alize kızım.
Ne olursa beni kaybedermişsin baba. Benden ne saklıyorsunuz?
Dünya dönüyor ama benim etrafım.